Arkadaşlar merhaba. Dereceli maçlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sezonun bitimine 15 gün kadar var. Dünyada 425. sıradayız. Böyle de anlamsız bir deste oluşturdum. Yani hem binici hem duvar yıkıcılar aynı destede. Zaten çok fazla çalışmasını beklemiyorum çünkü yani max kartlarla böyle saçma sapan bir deste oluşturdum. Bir de dereceli maçlarda keyifli olabilir. Şimdi ilk rakibimizi bulmaya çalışalım. İlk rakibimizi de bulmuş olduk. Kupası bizden biraz daha yüksek. Yine binici versiyonlu bir desteğiyle oynuyoruz. Zaten dediğim gibi pek kartım max değil. En iyi atak kartı da şu an elimde binici var. Kraliyet Devi ve Madenci'den şu an için biraz daha fazla çalışıyor. Tabi yaptığım destenin versiyonlarına göre söylüyorum. Yoksa bu sezonda Kraliyet Devi'nin atıcılı ve yıldırımlı versiyonu çalışabilir. Bomba kulesini dikelim şimdiden, iksirimiz doldu. Güzel bir defans yapalım. Şövalyeyi tam şöyle attım. Bomba kulesi ikisine de vuruyor. Bomba kulesi de iyi temizledi. Rakip de Kraliyet Devi ile oynuyor. Bomba kulesini döndürürsek iyi olur. Hemen bir hata gelmeyecek gibi. İlk önce savunsun. Ya iki tane atak kartımız var. Şimdi binici de döndü. Mezar taşı var destesinde. O yüzden Tomruğu hazırda tutuyorum. Okçuyu da attı. Oradan pek bir şey çıkmayacak. Güzel savundu. Evrimli iskeletleri de döndürdük. Evrimli iskeletlerle oynamak biraz daha eğlenceli. O yüzden evrimli şövalyeyi almadım. Hatta bence şövalyeden daha iyi olabilir benim görüşüm. Çünkü bazı durumlarda bunun gibi duvar yıkıcı da bir tanesi vurdu. Rakip artık korkudan alev topu attı iskeletlere falan. Tamam, güzel yakaladık. Soldan da özellik geldi. Bir de kar topu atmamız lazım. Tamam, yine biz karlı çıktık. Evrimli iskeletler de aslında bir nerf hak ediyor. Evrimli okçulardan sonra ikinci en güçlü evrim benim için şu an evrimli iskeletler. Çünkü kuleye ulaştıysa küçük büyünüz falan yoksa durmuyor yani. Normal bir birlik atsanız, Valkür atsanız bile zaten öyle bir yayılıyor ki hepsini öldürmesi çok zor oluyor. Şöyle şövalyeyi atalım. Bir savunsun. Güzel oldu bizim için. 4 iksiri çıktı. Sağ tarafa bir tomruk yeterli olur. Zaten sola hasar yemiştik. Fazladan iksir harcamaya gerek yok. Bomba kulesini atmadan savunabiliriz. İkinci şövalyeyi de attım. Kuleye kraliyete vurmadı bile. Şöyle bir de kartopu atalım. Evrimli okçuyu öldürdük. İkincisini de öldürdük. Çok iyi. Özeline bastım. Savunmayı güzel kuruyoruz. Rakibin geçmesi zor olur. İlk önce duvar yıkıcılar.
Bomba kulesi de çok hasar almasın. Kraliyet devi geliyor çünkü. Yine köprüde savunalım. Kraliyet devini kesmek için özeline bastım. Aslında şöyle bir şey yaparsak balıkçıyı da çekeriz. Kraliçeyi de koruduk böylelikle. Tekrar özelliğine dolmayacaktı çünkü. Tersten de gidelim. Tamam, iki taraftan da gidiyoruz. Evrimli iskeletler çok kilitliyor şöyle. İkisinden birini seçmesi lazım. Okçuları bir de kar topu. Tek yiyecek şimdi. <laughs> Evrimli iskeletler kulede, tamam. Alev topunu attı ama çok geç. Aslında DS'si de rakibin meta DS'si, kolay yendik. İkinci maça da geçelim. 34 kupa. İkinci rakibimizi de bulduk. Elektro devci geldi. Kupası da bizden düşük. Bu oyuncunun kendine has bir destesi var. O yüzden aklımda kaldı destesi. Elektro dev havan destesi oynuyor. Havan kuleye kilitlenmesin. Bir de oraya elektro büyücü attı. Tamam, 8 iksir aslında biraz çöp oldu rakibin. Sağ tarafa da bir şey atması lazım. Hem balıkçı hem kasırgası var. Hem de bina kartı yani. O yüzden biniciyle bakalım ne kadar yakalayabileceğiz. Şöyle balıkçı da kuleye vurmasın. Hem de sağ taraftan duvar yıkıcı gidiyor. Oraya da cellatı attı. Biniciyi atabiliriz, tank olsun. Alev topuyla birlikte oynuyor. Tamam, kraliçeyi güzel koruduk. Kasırgayı da yanlış attı. Keşke binicinin biraz daha canı olsaydı. Evrimli iskeletleri döndürelim de. Elektro deve karşı bile çalışıyor kart. O kadar dengesiz bir kart. Bir iksir olduğuna bakmayın, elektro devi alıyor yani. O yüzden evrimli iskeletleri elektro dev için döndürelim. Şöyle desteği döndürelim. Duvar yıkıcıları da bölebiliriz. Elektroyu hemen kesersek iyi olur. Tam havan da kırılacak. Bir binici atalım. Kraliçenin özelliğine basmaya gerek yok. Bina kartını atmayacağım. Dediğim gibi evrimli iskeletler çok iyi kesiyor. Şöyle bir taktik. Soldan da duvar yıkıcılar. Tamam, evrimli iskeletler aldı elektro devi. Yine bir iksire savunduğumuz için öne geçtik. Tersten hasar vermemiz de iyi oldu. Aynı yerden gitsek kartlarını topluyor zaten. Ağır bir deste oynuyor. Baskı yapmaya devam edelim. Özeline bastım.
Şöyle bir tomruk. Binici iki defa vursun. Bayağı bir öndeyiz. Büyük büyümüz yok. O yüzden büyüye dönemeyeceğimiz için yine yakalamamız lazım böyle. Sağdan duvar yıkıcılar. Öyle hafif hafif 2 iksirle vuracağız. Şöyle çekelim. Güzel attık bomba kulesini. Kraliçeyi de attım, hemen özelliğine basmamız lazım. <laughs> Elektrosu da bomboş ölüyoruz 2'dir. Şöyle çılgın bir atak yapalım. Biniciye yine bir şey atması lazım. Güzel, yine iksir karındayız. Bir şövalye atalım. Sağdan da kraliçe. Tank kartı yok ya, o yüzden kraliçe zorlar. Elektro atması daha iyi oldu. Şimdi savunmada zorlanacak. Binici son vuruşu da yaptı. Şimdi kartopu artı tomruk alıyor. Tamam, tomruğu çevirmeye gerek kalmadı. Rakip saldı. Güzel maç oldu. Rakibi öyle bir darladık ki adam akıllı kulemize gelemedi bile. Şimdi son maça da geçelim. Son rakibi de bulduk. Eğer yenersek 2200 kupayı da geçiyoruz bu desteğiyle. Öylesine troll bir deste oluşturayım derken sağlam kupa kasacağız. Belki devam bile edebiliriz. İki tane küçük büyümüz olduğu için yani bazı maçlarda biliyorsunuz ki büyük büyü de lazım oluyor. O yüzden emin değilim desteden. Bakalım bu rakip ne oynuyormuş. Kraliçe ile hemen atıcıyı keselim. Özelliğine bastım. Atıcıyı da güzel attı rakip. Üçüncü defa vuracak kuleye. Neyse. Sonuçta atıcısını rahat kestik. Bir binici atalım. Kraliçeyi de korumak için özelliği doluyor. Özelliğine basacağım. Çok iyi. Sağ tarafa bir şey atsın. Destesi ağır. Kasırga gelir mi? Tamam, ne atacak? Atıcı atarsa evrimli iskeletleri atamayız. Tamam. Yakalar mıyız? Bir de kartopu. Yavru ejder vurma. Yarım saniyeyle kaçtı ha. Şövalyeye dokunuyordu iskeletler. Neyse, bayağı bir hasar verdik. <laughs> Desteğiyle her türlü yakalama şansımız da oluyor. Evrimli iskeletler harbi desteği taşıyor. Bir de iki tane atak kartımızın olması da iyi. Tabi biniciyle arada bir savunma yapabiliyoruz. Duvar yıkıcılarla da öyle. Yani aslında hem atak yapabildiğimiz hem de savunma yapabildiğimiz iki tane atak kartı var. Tabi biniciye göre duvar yıkıcılar savunmada daha iyi. Daha fazla kartları oyalayabiliyoruz. Binici anlık böyle biraz vakit kazandırabiliyor. İksirimiz de dolu, tekrar bir binici atalım.
İskeletleri de attım. Tam buna cevabı yok. DS'si ağır ya. Biniciye bir şey attıktan sonra duvar yıkıcına çaresiz kaldı. O yüzden takip etmek de önemli. Şöyle hemen cehennem ejderini keselim. Balonla oynuyormuş. Mezarlık da olabilir diye bekliyordum. Özeline bastım. Şöyle tanklayalım. Kartopunu şimdi attım. Tamam, balonu kestik. Cehennem ejderine dikkat edelim. <laughs> Dondurmayı çok çaresizce attı. Yapacak pek de bir şey kalmadı çünkü. Son 30 saniye. Son bir hatay gelebilir. Şöyle tekrar bir kraliçeyi atalım. Tersten geliyor. Çok önemli değil. Zaten kartopu da var ya. Sağ tarafa alalım biz. Kartopunu yine aynı şekilde attım. <laughs> Bu rakibi de çok rahat yendik. Garip bir şekilde. Yani bu da 3000'in altına düşüremedi kulemizi. Sanki ağır destelere karşı biraz daha fazla çalışıyor olabilir. Çünkü hızlı dönen bina kartlı bir deste olsa yani işimiz zor olur yakalamamız. Çünkü büyük büyü olmadığı için sürekli bina kartını döndürebilir rahatça. Kıramayız da. Ama gelen destelere karşı çok çalıştı. Antilik diyebilirim. O yüzden deste benim hoşuma gitti. Eğer sizin de hoşunuza gittiyse tekrar bir videosu gelebilir. Dünyada da şu an 248. sıradayız. Aslında üst kupalar olduğu için bu kadar sağlam olmasını beklemiyordum. Garip bir şekilde iş yaptı ama evrimli iskeletlerin de DS'de payı büyük. Çünkü onun sayesinde çok daha fazla yakalayabildik rakipleri. Eğer sizde de evrimli iskeletler varsa metada oynanabilir böyle. İş yapıyor bayağı. Videoda buraya kadar da abone olmadıysanız abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.